Selamlar dostlarım, Ahiska Workout kanalına hoş geldiniz ve bugün sizlere kendi yeni oluşturduğum streetlifting antrenman programımı paylaşacağım. Bunu yeni oluşturdum. Bundan önce de oluşturduğum vardı. Ee, bunu ise iki hafta önce yaptım. Neden değiştirdim derseniz çünkü burada daha çok farklılık olacak. Şimdi birazdan da göreceksiniz. Ancak ilkinde full beş çarpı beşti ve tek düzey bir şeklinde ilerliyordu antrenman programı. Şimdi ise farklı tekrar aralıkları da ekledim. Bunları genel olarak şimdi mantığından bahsedeceğim. Genel olarak yeni edindiğim bilgiler üzerinde bu antrenman programını e, yaptım. Şimdi gelelim antrenman programına. Evet, şimdi program genel olarak bu şekilde. Bu e, programa dahil değil. Bu genel olarak başka bir şey. Bunu sonradan sizlere göstereceğim. Öncelikle buraya odaklanalım. Burada gördüğünüz gibi haftalara böldüm ve bir ay e, bir periyodumuz olacak. üç hafta çalışma periyodu, yavaştan böyle performans artırarak, zorluğu artırarak. Ondan sonra dördüncü haftada dinlenme gibi bir periyot olacak. Ancak dinlenmeyeceğiz. Sadece e, antrenman hacmini düşüreceğiz ve o şekilde kaslarımızın ve eklemlerinizin e, ve de mental olarak biraz kendimize gelmemizi sağlayacağız dördüncü hafta. Şimdi ilk hafta yüksek tekrarla başlayacağız. Haftada iki antrenman dediğim gibi. E, önce sekiz tekrar aralığı çalışacağız. Yüksek tekrar aralığı olduğunda e, bir seti daha az yapacağız. Yani dört set çalışacağız. Diğer e, günlerde ise beş set olacak bu. Öncelikle çalışma aralıklarımız e, üç tekrar, beş tekrar, sekiz tekrar ve on tekrar olacaktır. Haftanın ilk antrenmanı sekiz tekrarla başlayacağız. Çünkü kaslarımız falan hepsi yerinde. sekiz tekrar çalışmak on tekrar çalışmaktan daha zor. Bu yüzden haftanın başına bunu koyacağız. Bu pazartesi de olabilir, salı da olabilir, size kalmış bir şey. Benim ise pazartesi olacak. Dips içinde e, salı olacak. İlk antrenman sekiz tekrar olacak. İkinci antrenman ise on tekrar. Ve burada şöyle bir şey var. E, maksimumumuzu zorlamıyoruz. Yani örnek vereyim, artık biz sekiz tekrar yaptık ya, ağırlıklı veya ağırlıksız olabilir. bir iki tekrar çıkarabilecek seviyede olmamız lazım. Yani sekiz tekrar yaptık. bir iki tekrarlık daha gücümüz kalmış olması lazım. Ee, ilk sette de son sette de eğer baktık üçüncü set zor çıktı, o zaman bir dahaki set ne yapıyoruz? Ağırlığı düşürüyoruz ve bu şekilde aynı tekrarı yapıyoruz ve haftaya artık aynı ağırlıkla bütün setleri, bütün tekrarları tamamlamaya çalışıyoruz. Bu şekilde de gelişmeye devam ediyoruz. Şimdi haftanın ilk günü sekiz tekrarı ve on tekrarı yaptık. İkinci haftaya geçiyoruz. Ee, tabi burada benim antrenmanım cuma günü bitiyor ve iki gün dinlenmem oluyor. Bu iki günde olabildiğince yenilenip e, ikinci haftaya güzel bir şekilde başlıyorum. Tekrardan haftaya zor antrenmanla başlıyorum. E, beş çarpı beş ile yani. Ondan sonra da sekiz çarpı dört ile, yani buradaki hafta başındaki yaptığım antrenmanı burada hafta sonuna ekliyorum. Ve burada da eğer burada e, haftanın başında antrenman kolay geçtiyse, örnek vereyim on kiloyla sekiz çarpı dört yaptım ve bayağı kolaydı. O zaman burada e, on iki buçuk alıyorum veya on beş kilo alıyorum. E, yani yavaştan gelişimi sürdürmeye devam ediyorum. Ağırlığı arttırıyorum yani.
Ondan sonra gelelim üçüncü haftamıza ve en zor olan haftaya. Burada da tekrar zor antrenmanla başlıyoruz. Yani üç çarpı beş çalışıyoruz. İkinci antrenmanda beş çarpı beş yapıyoruz. Yani gördüğünüz gibi buradaki baştaki antrenman burada sona geçiyor. Ve genel olarak mantık böyle işliyor. Şimdi gelelim dördüncü haftaya. Dördüncü hafta ise iki antrenman yine olacak. Burada da yüzde ellimizi kullanacağız. Yani yüzde elli kapasiteyle çalışacağız. Bunu da neye göre ayarlayacağız? Örnek vereyim. Burada istersek birinci hafta, ikinci veya üçüncü haftadan birini seçebiliriz. Ee, ve o haftaki antrenman hacminin yarısını yapıyoruz. Yani üç çarpı beşte örnek vereyim kırk kilo yaptıysak bunu yirmiye düşürüyoruz ve yirmi kilo ile üç çarpı beş yapıyoruz. Aynı şekilde beş çarpı beş örnek vereyim otuz kilo ile yaptıysak bunu on beş kiloya düşürüp beş çarpı beş yapıyoruz ve bu şekilde rahat bir şekilde dördüncü haftaya geçiriyoruz ve sonrasında ne olacak? Sonrasında da tekrardan birinci haftaya dönüyoruz. Tekrardan sekiz çarpı dördü, on çarpı dördü ve bu şekilde haftaya devam etmiş oluyoruz. Şimdi bunu anlatmak için buraya geçeceğiz. Şimdi gördüğünüz gibi burada aslında ben haftadan haftaya gelişimi gösterdim. Ancak diyelim siz burada sekiz çarpı dördü zorlanarak yaptınız. Yine de bir iki tekrar aralıkta kaldı. Burada da sekiz çarpı dördü aynı kilo ile yaptınız. Yani on kilo on kilo. Bu bir ay geçtikten sonra artık bu ilk haftaya başladığınızda sekiz çarpı dördü on kilo ile yapmıyorsunuz. on iki buçuk ile yapıyorsunuz. Yani aslında burada zaten gücünüz artmış olacaktır ve daha rahat bir şekilde yapmanız gerekiyor. Aynı şekilde örnek vereyim beş çarpı beşi siz burada otuz kilo ile yaptınız. Buraya geldiniz otuz iki buçuk ile yapmış olabilirsiniz örnek olarak. Yani kolay geldi burada. Burada da yani az zorlandınız. İkinci aya geldiğinizde ve ikinci ayın ikinci haftasına geldiğinizde burada otuz iki buçukla yaptığınız beş çarpı beşi artık otuz beşe çıkarmaya çalışıyorsunuz. Yani deniyorsunuz. Tabi burada şöyle bir şey var. Denerken de belki evet e, adapte olmamış olabilirsiniz ve zor geçiyor olabilir. Bunun için nasıl yapabilirsiniz? otuz beşi denediniz, beş çarpı beş. Üçüncü set bayağı zor geçti. O zaman ne yaparsınız? Ağırlığı düşürürsünüz. Demek ki vücut adapte olmamış. E, ve o şekilde tamamlarsınız antrenmanı. beş çarpı beş olacak şekilde ve bir iki tekrar kalacak şekilde. Bu da dips için benim programım. Yani sekiz tekrar otuz kilo ile, on tekrar yirmi beş kilo ile, beş tekrarı kırk kilo ile ve üç tekrarda elli beş kilo ile çalışmayı düşünüyorum. Kısacası bu antrenman programı hakkında bahsedeceklerim bu kadardır. Şimdi isterseniz sizlere pratikte, yani normalde e, yaptığımızda nasıl gitmesi gerekiyor setleri falan göstereceğim. Bugünkü antrenmandan örnek vereceğim. Gördüğünüz gibi dostlarım bu şekilde e, daha üç set daha yapacağım. Nasıl program uygulamanız gerektiğini de anlayacaksınız. Gördüğünüz gibi ilk set bayağı kolaydı. otuz kilo ile dört çarpı sekiz yapıyorum. Ondan sonra da eğer çok kolay olursa haftaya otuz beş ile gireceğim. Şimdi diğer setlere geçelim.
Do you want me?
Önümüzdeki süreçte, yani yaza kadar büyük ihtimal aynı bu programla devam etmeyi düşünüyorum. Eğer ki olur da değişiklik yaparsam veya farklı yeni bir şeyler öğrenirsem ki bunları ya ileriki vloglarda ya da ayrı bir videoda sizlerle tekrardan paylaşacağım. Ancak bu bile tek başına bayağı bir yeterli bir program olacağını düşünüyorum. Ee, en azından başlangıç seviyesinde olanlar için, yani ilerlemek için bayağı bir güzel bir program olacağını düşünüyorum. Ve zaten ben de kullanacağım için kendi üzerimde denemiş olacağım ve nasıl bir şekilde geliştiğimi sizlerle birlikte göreceğiz. Videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Eğer video hoşunuza gittiyse beğenmeyi unutmayın ve işinize yaradıysa da hemen şu an kanalıma abone olabilirsiniz ve bin takipçiye ulaşmak için beni destekleyebilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Ahıska bo.